Ya bir yavaş kardeşim, ne örüyorsunuz ya? Çizeceksiniz. Bak size cillop gibi teslim ediyorum. Yemin ediyorum geri almam.
Bekir! Nasılsın canım?
Kız daha evlenmeden ne canım diyorsun ya elin adamına?
Birgül'üm sen nereden çıktın?
Biz Hasibe'yle çarşıya alışverişe çıktıydık da seni görünce bir selam edelim dedik. <clears throat> Ne örüyorsun?
He iyiyim, siz ne örüyorsunuz?
Vallahi ne örek? İyilik sağlık Bekir Bey.
İyi, gelin size bir çay ısmarlayayım o zaman.
Aa, Bekir, bunlar bizim beyaz eşyalar değil mi?
He onlar. Hani evi badana boya niye yapmadık ya Birgül. Kirlenmesin diye arkadaşın deposuna kaldırttırıyor.
Bekir, al koçum paranı. Dediğin gibi mallar ciletmiş. Bundan sonra düşerse yine bana getirirsin kardeşim.
Bekir, bizim beyaz eşyaları depoya koyuyorsun diye adam sana niye para veriyor ki?
Ne deposu ya? Satın aldım ben bu eşyaları.
Abo! Kız bu dolandırıcı çıktı ya.
Ne?
Allah'ın safalozu daha hala anlamadın mı? Ha bu eşyaları buna satacak, parasını cebe indirecek. Hani sana sened imzalattı ya. Allah canını almasın. Öde Allah öde artık ya.
Bekir, Hasibe doğru mu diyor?
Yok Birgül'üm.
Anam kaçıyor. Bir gol. Koş kız koş.
Yettim.
Lan gel buraya lan. Nereye kaçıyorsun?
Ya bıraksana beni ya.
Gel buraya. Bir gol. Öbür yana git. Öbür yana git. Gel lan. Geberdi.
Ana.
Sen benim bacımı nasıl kandırırsın?
Ya Birgül Allah'ını seven bıraksana ya.
Lan Allah senin cezanı versin. Lan beni niye kandırdın lan?
Ya Birgül. Bir bıraktı.
İblis, pislik, adi, pislik.
Dur hele. Gel lan buraya.
Ne istedin lan bizden?
Gel lan buraya. Gel lan.
Bacım, sıkı tut onu. Benim daha onunla işim var.
Dur hele dur. Bacım dövecek seni.
Ya bacım vallahi yanlış anladınız, vurma ya.
Neyini yanlış anladık lan? Ne kaçıyorsun o zaman? Birgül bacım şimdi elleriyle dövecek seni kana kana. Vur anam. Vur.
Alçak, pislik, alçak.
Vur. Vur.
Ben sana inandım. Ne istedin benden ha? Ben hayatımda ilk defa mutlu olacağımı sandım. Ne istedin pislik? Ne istedin benden? Niye bana yalan dedin? Sadece sevdim ben seni. Alçak!
Lan bakınmasanız polis çağırın da.
Tamam abla, hemen arıyorum.
Vur. Vur el. Vur. Vur. Üzülme anam üzülme. O ne lan? Birgül. Gel hele çöm şunun üstüne. Gel hele gel gel. Gel hele kaçmasın. Gel. Gel.
Tamam. Ya vurma Birgül.
Lan!
Sen.
Vallahi bu çanta. Tanıdım.
Pislik seni!
Abo!
Abo Birgül.
Kız Birgül. Bu çantayı ben tanıdım biliyor musun? Cemal'ın fitnecilere yolladığı çanta. Bak gazete kağıdında paralar var içinde bunun. Lan! Lan! Sen bir de fitneci misin ya?
Bunların sende ne işi var ha?
Ne işi var? Lan! Konuş, konuş. Sen de fitnecilerdensin. Gel. He? Birgül. Vallahi şimdi anladım. Hani parkta sen beni Refika Hanım diye tanıttıydın ya bu şerefsiz, haysiyetsize. Ah, bu kaçırttı beni. Yeminle lan sen fitnecilerin başı mısın lan, başı mısın?
Sen beni kullandın ha! Benim gibi bir kadını kullandın! Kandırdın ha beni, kullandın sen! Utanmadan! Polis! Polis! Polis!
Çağırdın mı lan?